benim 15 senelik kaza borcum vardı. Elhamdülillah 3 sene içinde bitirdim. Maşallah mübarek olsun. Allah razı olsun hocam. Lakin şimdi bende bir takıntı oldu. Ee, günde 120 rekat, 140 rekat namaz kılarken birden 40 rekata düşünce boşlukta hissettim kendimi. Dua istiyorum. E Allah, Çünkü... Allah Teala yardımcınız olsun efendim. Allah Teala kolaylık versin. Amin. İkinci sorum. E, dişleri misvaklarken Abdestten önce mi, abdestten sonra mı yoksa ağzı e, iki kere yıkayıp üçüncüye başlamadan mı bakılacağız? Onu soracaktım. Tamam. Peki efendim. efendim e, gelelim son dinleyicimizin sualine. Dedi 11 senelik dedi kaza namazı borcum vardı. 3 senede bitirdim. 3 senede bitirdim. Şimdi bu şekildeki dinleyicilerimiz, yani Cenab-ı Hak bir kuluna hidayet nasip edince e, nerede ne şekilde olursa olsun Demek ki e, bu dinleyicimiz de Cenab-ı Hak'tan samimi olarak talep etmiş. Samimi olarak talep edince 11 senelik kaza namazını dedi, 3 senede bitirdim ben. Günde 120 rekat namaz kılardım dedi. E, şimdi e, zaten e, bir günde 3 günlük kaza namazı kılmış olsa bu 3 senede 9 senelik eder zaten. Bir senede 3 senelik. 3 senede 9 senelik. Bu biraz daha yüklenmiş. İki seneyi daha aynı şekilde e, ilave etmiş. Hatta e, bu e, neredeyse dört günlük kaza kılmış. Zaten e, 5 beş vakit namazı sünnetlerini kılınca bir günlük öyle. Üç günlük de kendi ilavesi dört günlük oluyor. E, dolayısıyla bir e, sene içerisinde dört senelik. E, 3 sene devam etse 3, 4, 12, 12 senelik kaza namazı, borcunu bitirebilir mi? Evet bitirebilir. İnsan gayret edince allah Teala o gayreti kuvvetle veriyor. Şimdi Tabii ben de 120 rekat namaz kılarken birden de 40 rekata düşünce de boşlukta kalmışım gibi dedi, o oldu. E, nafile kılmaya devam edebilir, nafile kılmaya da devam edebilir. E, ve mesele o namaz kıldığı yerlerde e, Kur'an-ı Kerim okuyabilir, ondan sonra İlmhal kitabı okuyabilir. Hatta kitaplarda tasdif yapılırken nafile namaz mı, Kur'an-ı Kerim okumak mı, yoksa fıkıh bilgisi öğrenmek mi? Nafile namaz kısmı nafiledir. Sünnettir veya müstahaptır vakitlerine göre. Kur'an-ı Kerim okumak da sünnettir. Peki fıkıh bilgisi öğrenmek, ilmal bilgilerini öğrenmek, kendisine lazım olanların öğrenmek farz-ı ayın. E pek kendisine lazım olmayanları öğrenmek ise farz-ı kifay. Yani her iki durumda da sevap kazanıyor. Yani farz sevabı kazanıyor. Dolayısıyla mesela ehl-i sünnet alimleri, e, kitaplarda anlatırlarken ee, kitabı, e, kitabı e, buyuruyorlar ki mesela teheccüd namazına kalkan kimse orada e, illa namaz kılması şartı yok. E, Peygamber Efendimiz kılmış tamam. Ama sen mesela kendine lazım olan fıkıh bilgilerini bilmiyorsan kalsan teheccüd vakti aslan mesela tam ilmi bir saat 90 veya da yarım saat 90. On, ama efendim kaza namazı borcun var. Ha kaza namazı borcun varsa, kaza namazı borcunu aynı şekilde kılacaksın orada. Kıldın, bitti, daha hala uyku, uykun da yok. Ha otursun, ee, kendine lazım olan fıkıh bilgilerini, ilmihal bilgilerini öğrenirsen, ee, öbüründen daha sevaptır buyuruyor. Daha sevaptır. Bunu iyi anlamak ve iyi öğrenmek gerekiyor. Ee, mesela yine din büyükleri kitaplarda anlatıyorlar. Ee, bir kimse kendisi mesela nafile namaz kılarak, kendine faydası olan bir ibadet yapar. Sevaptır. Kitaplarda bildiriliyor. İki, yani nafile ibadet yaptı. İki, başkasına yardım etti. Mesela dardaydı, yol gösteri verdi, ona yardım etti verdi, bir işi vardı falan, ona yardım etti. Bu da sevaptır. Birinciden daha sevaptır bu buyuruyor. Kendisi için yaptığı ibadetin sevabından bir Müslüman kardeşine yardım ederek kazandığı sevap daha fazladır buyuruyor. Üçüncü bir sevap şekli var buyuruyor Ehl-i Sünnet alimleri. O üçüncü sevap şekli ise Allah-u Teala'nın yardım etmek buyuruyor. Mesela ee, bir kimse, e, ecdadımız döneminde mesela Taviyyana kapılarına kadar gitti. Oraya kadar gitti. Niçin? Allah-u Teala'nın dinini yaymak için gitti. Yani ecdadımız oraya Allah dedirttirmek için uğraştı. Onlar da dememek için uğraştı. Bunlar dedirttirmek için şehit düştü. Onlar dememek için aynı şekilde öldü. İkisi de yani, ahirete intikal ettiler. Hesaplarını ortaya verecekler. Dolayısıyla oraya bir sürü yol kat etti, gitti. Bir sevap var. Şehit düştü sevap fazladır. Gazi oldu geri döndü. Gazi sevabı çok çok fazladır. Ya bu kadar meşakkat ederim. Ama buyuruyor. Emri maruf yapmak. Yani Allah-u Teala'nın dinini kitap vererek anlatarak e, Allah Teala'nın kullarına öğretmenin sevabı Az, e, özür dilerim o gazi sevabı emir maruf sevabının yanında denizde damla gibi, gibi kalır bu Denizde damla gibi. Şimdi ehl-i sünnet alimleri habire bu misaller vermişler. Demek ki bir kimse kendisi için bir iyilik yapar bir sevap kazanır. Başkasına yapar ikinci bunun sevabı daha fazla. Ama emir maruf yaparsa yani allah Teala'nın dinini allah Teala'nın kullarına doğru olarak anlatan kitapları verirse veya bunları anlatırsa meseleyi iyi bilecek anlatabilmesi için e, bunları anlatırsa... E, Emr-i yapmış olur ve bunun sevabı ise hani çok çok üstündedir. Hatta hadis-i şerif de var. Allah Teala'nın dinini Allah Teala'nın kullarına doğru olarak anlatmak için yola çıkan bir kimsenin geçtiği yerlere melekler kanatlarını gerer. Kanaplarını kanatlarını yayar buyuruyor. Benim üzerime bassın, benim üzerime bassın diye. Ve bir de mesela yine din büyükleri anlatırlarken buyuruyorlar ki hak gelince batıl gider. Hak gelince batıl gider. Dayanamaz. E şimdi hak gelince batıl gider de Hak geldi, orta duruyor, hareket etmiyor. Onun ulaşması lazım. Yani o kitabın o kimseye ulaşması lazım. E, bu radyo yayınıyla, televizyon yayınıyla, gazete yayınıyla, kitap yayınıyla, e, internet yayınıyla mutlaka ulaşması lazım. E, ki doğru öğrenince Aa! der bu yanlış, otomatik olarak defolur gider o. De de tutunacak bir tarafı yok, temeli yok. Mesela şimdi e, hoparlörde namaz, şey ezan okunuyor, merkezi sistemde okunuyor. Temeli temeli yok. Yanlış. Kim yaparsa yapsın. Yanlış mı yanlış? E insanlar doğruyu öğrenince ne yapacak? Ha der bir dakika hemşerim ya. Camide ibadet edeceğim ben. De. Söker atar onu. Hiç şeyine bakar. gözün yaşına bakmaz. Önemli olan o doğrunun o insana ulaşması lazım. Habası art niyetlidir. Ne söylersen söyle. Mesela Ebu Cihil. Hainine yani küfrü inadi deniyor onların inadına. İnat ederek reddediyordu. Zamanımızda da var öyle inat sebebiyle. Ama adam inat değil de bilmediği için düşmandır. Bilmediği için düşman olan bir kimse hakikati görünce, doğruyu görünce hakikati kabul eder mi eder? Nitekim Eshab-ı Kiram'ın çoğu başlangıçta Peygamber harp bile ettiler onlar. Bedir Harbi'nde, Uhud Harbi'nde, Hendek Harbi'nde karşı taraftalardı. Ama sonra İslamiyet'le şereflendiler. Doğruyu gördüler, anladılar. Mesela Halid bin Velid radıyallahu taala an hazretleri diyorlar ki sen akıllı birisiydin. Niye ee, şeye kadar bekledin? Mekke'nin fethinden öncesine kadar bekledin. E diyor ki biz önce işte büyüklerimize yani babalarımıza amcalarımıza tabiydik. Onlar ölüp de Kureyş'in yükü bizim üzerimize e, gelince biz düşünmeye başladık. Bir Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam tarafını düşündük. Bir de kendi yaptıklarımızı düşündük. Ya hakikaten kendi elimizde yaptığımız puta yapıyoruz. Ya, doğru değil. Çünkü batıl bu. E doğru öbür tarafta anlatılan hak. Hak geldi, batılda gitti, mi gitti? Yani hak gelince oradaki yanlış idikat, bozuk düşünce otomatik olarak gider. önemli olan Doğruyu öğrenmek ve onu ulaşmak Mehmet. Doğruyu öğrenmek ve ona ulaşmak. Evet, ve ona ulaşmak. Ee, şimdi hani dinleyicimiz bir sürü soru ta oradan buraya kadar geldi de e, demek ki doğruyu öğrenince doğruyu öğrenince muhakkak aynı şekilde yanlışlar düzelir. Onun için de İslam alimleri e, bu dinleyicimiz şimdi ben boşlukta kaldım ne yapayım diyor da fıkıh bilgisi her süre talimde mesela tam ilmi Saadet Ebedi'ye e, İslam ahlak gibi kitapları devamlı sürekli okumalı. Okumalı. Yani o boşluğu orada doldurmalı. Bu sebeple ilim öğrenir ilim öğrenmiş olur. Öğrenince ne olur? İlim öğrenince ne olur? Mesafa alır. İnsan cahil olunca kendisini koruyamaz ki. Şah Nakşibend Hazretleri'nin bir talebesi varmış. Mustafa Bey. Bir gün bu kendi kendine ya demiş bu nefs belasından demiş ben bıktım demiş ya ne yapayım ben bunu falan gitmiş bir e, dağın tepesi neyse oraya başlamış kendini dövmeye ah demiş be nefsim demiş senden ne çekeyim kafasına vuruyor vücuduna vuruyor pata küte falan bak şu nuran yüzlü bir zat gelmiş demiş evladım ne yapıyorsun sen demiş görmüyor mu demiş nefsimi dövüyor mu demiş o saat gülmüş ya demiş nefsi böyle dövülmez sen kendini dövüyorsun demiş ya <laughs> sen kendini dövüyorsun demiş ya böyle olmaz onun demiş bir yolu var nasıl demiş ya nefsin demiş, sana değil demiş Allah-u Teala düşman ee demiş onunla demiş mücadele edebilmek için onun düşmanı edişi şeyi öğrenmen lazım nasıl demiş bak demiş bunun beş tane yolu var nefsinle mücadele etmek için, onu tepe taklak ettirebilmen için. Nasıl demiş? Bir demiş. Önce demiş iman etmek doğru bir iman. Ehl-i Sünnet itikadını öğreneceksin. İki, dinini öğreneceksin. İlmihal fıkıh bilgilerini öğreneceksin. Üç demiş. Haramları öğreneceksin, bunlardan sakınacaksın. Çünkü haramlar nefsin gıdasıdır. Dört, farzları öğreneceksin, bunları yapacaksın. Beşincisi de demiş, senin demiş hocam, üstadın var, mı? var demiş. Ona sormadan bir şey yapma, emi demiş. Kaybolmuş, Allah, Allah nereye gitti bu? Neyse, dönmüş gelmiş. Bahattin-i Buhari Hazretleri medresede o gelince böyle tebessüm etmeye başlamış. Neden demiş o zat? Beşinci madde olarak ne dedi? Öbürlerini sormuyor. Beşinci madde olarak. Bir de şaşırmış tabii talebe. Şey dedi efendim demiş. Sormadan bir şey yapma dedi. <laughs> demiş sen bana sordun mu? Nefsle nasıl dövüşeceğiz, nasıl harf edeceğiz diye sordun mu sen bana demiş sormadan bir şey yapma. <laughs> Dolayısıyla hani bir kimse tek başına yani ilim öğrenmeden, farzları öğrenip onları yapmadan, haramları öğrenip onlara sakınmadan, el üstüne itikadını öğrenmeden nafile ibadetlere yüklenirse ve onları yapmaya kalkacak olursa bu kimse biletini cehenneme keser. Niye? Nefs der ki aferin der, sen doğru yoldasın. Yalan al ki. Seni cehenneme götürüyor. Çünkü e, emredilenler nefse ağır gelir. Emredilmeyenler değil. Nafile ibadetlerden nefis pay alır buyuruyor. Hatta teşvik bile eder. Aslanım <laughs> der sen iyisin bak herkes uyurken sen teheccüd kılıyorsun. Bak herkes yiyip içiyor sen oruç tutuyorsun. Herkes hiçbir şey demiyor. Senin elinde tesbih 99 böyle belediye otobüslerinde Allah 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 diyorsun falan. Aferin sen oldun mu? Uçacaksın yakında der. Kibir, ucub sana. ne varsa hepsini yükler. İnsanlara da su izan ettirir. Gıybet ettirir tepe taklak doğru biletli cehenneme kestirir. Allah Teala korusun şerrinden efendim. Evet. Fazla mı uzattık bilemiyorum evet. da dolayısıyla e, onları kullanmalı. Bir de dinleyicimiz misvakı ne zaman kullanmalı? Abdeste başlarken efendim. Peki unuttuk. Yani ağzımıza su verdiğimizde veyahut da sonra da yapabilir miyiz? Yapabiliriz efendim. Peki efendim. İkinci bölümde tekrar birlikte olacağız. Evet, efendim. Peki efendim. İkinci bölümde tekrar birlikte olacağız. Evet, Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.